Hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum kuzenimle. <clears throat> İkinci hesabımdaki, Anatoli hesabımdaki e, hesabımı e, görevlerin hepsini tamamlayacaktım. Hepsini dediğim e, olanları. Allah, aldım ya yanlışlıkla. Lan bunu niye aldı?
Arda.
Dur bekle bir saniye. Bunları al, şunu aldım yanlışlıkla da. Şunun üçünü. Diğerlerini al. Ya ne oluyor ya? Diğerlerini almayacağım.
Arda.
Bekle dur. Şu böyle bu kadar görevim var. Aç. Bunlar bu bu sterle bu sterline bu kadar böyle. Şöyle.
Bak.
Ana.
Bak. Bak bir. Bak bunu alabiliyorum. Ama almayacağım.
Tamam, kapat.
Yavi.
Başladım.
Geldi.
Düzgünce oyna. Al. Bak Can, sen bak sen tek kutuları kır. Bak benim dediğimi yap, yoksa ölecek sanırım. Sen sadece kutuları kır, bana yük ver. <laughs> Ben adamları öldüreceğim çünkü görevim var onda. Hasar ver.
Bebek işi. Ben bir tane adam öldüreyim de yüklerini alayım.
Ama öldüm Can. Allah, ben de öleceğim.
Kaçar. Ah.
Bro.
Aldım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ve oy, son iki görev.
Dan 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 dan.
<laughs> Onu da onu da yapmaya gerek yok. Bunu bunu al.
Neredesiniz oğlum?
Let's go explore.
Almayacağım. on iki tane.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda, ben Can.
Ee, bunlar bunlar var.
Hepinizi seveceğim.
<clears throat> Hmm. Nita, Nita. Yine Nita, yine Nita, yine Nita. Nita alacağım.
Arda şeye gir.
Can ben yine hep adam öldüreceğim, tamam mı?
Arda şuna gir.
Heh. Niye?
Şuna.
Niye?
Görevim var.
O zaman ben adam öldüreceğim.
Wake the way.
Can bu çok kötü Can. Bununla hep biz yeniliriz.
Aa.
Can çok kötü bak, yeniliriz.
Aa.
Yeniliyorum Can ben hep onda. Hadi başla.
Bak atarım seni. Atarım.
Ama Can.
Attım, bana ne?
Ama yeniliyoruz. Bak ama yeniliyoruz. Yenilince de bak, e, video yapamıyoruz, tamam mı?
O zaman e, tekrar seni alırım.
<clears throat> O zaman çık, ben tek oynayayım, sonra sen beni gelirsin.
Tamam.
Ben tek oynayacağım.
Atarım.
Tek hesaplaşmada da görevim vardı zaten.
Ben oynamayacağım.
Başladık.
Ne yapıyorsunuz?
Başladım. Hiç bilmiyorum. Ya birazcık iki, bir dört beş tane görev olsun da. Yapacağım. Saç şiş. Öldü. Yok ben bunu bu görevleri yapacağım. Can gel kutu açıyoruz Can. Ve birinci kutumuzu açtım.
Ben oynamayacağım.
Can kutu açacağız. Tak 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 tak. Bir efsanevi yazsın da neşemiz yerine gelsin.
Baba bak çok garip çok. Bak.
Ne o ya?
Burası Mike.
Bir de bir şey çıksa.
Ben sana demedim.
Evet, birimiz geldi.
Sileceğiz, sileceğiz.
Ender savaşçımız geliyor.
Tamam yani bir tane Delik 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 oldum benim.
Bu.
Üf.
<laughs>
Hayır.
Pis.
Sıçtım.
Üf. Git şuradan.
Ne sansın? Hayır.
Efsane.
Efsanevi. Haydi açtık. Hiper şarj.
Burası Mike. Çok az kaldı bu okun açılması.
Hadi.
Burası Mike.
Bak. Ah be.
Hafı, hafı. Hmm.
Aa, bunu hiper şarj yapıyoruz. Yapamıyoruz.
Burası Mike.
Hocam. Evimizi yükseltelim.
Oh.
Hmm.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoş.